Evet, kooperatif dediğimiz zaman insanların daha ekonomik, daha ucuz, daha uygun hem gıdada hem konutta hem farklı alanlarda menfaatine olabilen bir çalışma, bir beraberlik, bir İMC olarak düşünebiliriz, değil mi? Yani kooperatif olduğu zaman her şey daha uygun olacak, daha ucuz olacak. Şimdi bugün sabah Mövenpick Otel'de Tire Süt Kooperatifi'nin düzenlemiş olduğu 10 Ocak çalışan basın emekçileriyle ilgili bir düzenleme, bir kahvaltı vardı. Katıldık ve burada Tire Süt Kooperatifi Başkanı Sayın Mahmut Eskiyörük'ün konuğu olduk. Kooperatif adına yönetim kurulu başkanı olarak bizleri ağırladı. Dertler çok büyüktü. Sıkıntılar vardı. İlk defa Mahmut Eskiyörük'ü bu kadar telaşlı gördüm ama telaşı halk adınaydı, vatandaş adınaydı. Yüksek fiyatlardan vatandaşın belinin büküldüğünü isyan ederek söyledi. Tabii ki medya çalışanların sorularına da cevap verdi. İsterseniz haberi izleyelim, daha sonra yorum yapayım.
Kooperatifçilikte o sağlanacak. Çünkü üretimi planlayabilmemiz için elimizde veri olması gerekiyor. Bir envanter yok. Türkiye'de bana hiç kimse hangi ürünün ne kadar üretildiğini söyleyemez. Elinizde veri olmadan, böyle bir envanter olmadan üretimi nasıl planlayacaksınız? Rastgele bir üretim. Bu nedenle zaten çiftçilik güvenceli bir meslek olamadı. Bu nedenle Türkiye insanlarını ve hayvanlarını doyuracak bir zenginliğe sahip Anadolu'da şu an ithalat yapıyor. Gıda açığımız var. İneklerimizi dışarıdan besliyoruz. Maalesef proteinin %95'i bugün hayvanlarımızın proteini yurt dışından ithal ediyoruz. Halbuki insanlarımızın ve hayvanlarımızın yetecek Anadolu'yu iyi değerlendirebilsek, üretimi planlayabilsek, destekleri bir yardım anlayışıyla değil de sektörün sorunların çözümünde bir unsur olarak kullanabilsek. Mesela ben kooperatife 20 yıl önce göreve geldiğimde ortaklarıma şunu söyledim. Biliyorsunuz kooperatiflerde kar payı dağıtılır. Bir sürü benden dedim arkadaşlar göreve getirdiğiniz zaman benden para beklemeyin. Ben size dedim hiçbir zaman para vermeyeceğim. Ben size dedim para kazandıracağım. Ne yaptık? Kazandığımızı yatırım yaptık. Süt tesisi kurduk, et tesisi kurduk. Şimdi oradan kazandığımız parayla onların biraz daha süt fiyatları üzerine ekleyerek kazancını artırdık. Türkiye bu politikayı uygulamadı. Türkiye'de popülist politikalarla 40 yıldır bu böyle. Yeni değil. Hep çiftçiye işte ben iktidara gelirsem borçlarınızı sileceğim, faizlerinizi sileceğim, ben daha büyük prim vereceğim diye Oy deposu olarak bakıldı. Onların oyunu almak için günübirlik politikalarla Türk tarımı bugün geri bırakıldı. Yani bir Türkiye'de tarım politikası yok. Şu an Türkiye'de politika yok. Günübirlik hala denemelerle gidiyor. Bir şeyler yapılmaya çalışıyor. Yine de yapıldıkça batıyoruz. Yani oturup aslında bir Türkiye'nin yapısına uygun. Hatta ben söylüyorum bunu, örnek verdim. Bakın burası Anadolu. Bunu Hollanda nasıl yapmış, Danimarka, Amerika ne yapmış? Bakmayın. Saksan kargası vardır, bilirsiniz. Ben yürürken hiç görmedim onu. Zıplar. Çünkü onun bunun yürüyüşünü taklit edeceğim derken yürüyüşünü kaybetmiş. Türkiye kendi değerlerine, yapısına, kültürüne, geleneğine, bünyesine uygun bir tarım politikası oluşturmalı. Bırakın bakan değişikliği, hükümet dahi değişti. Bu politika değişmemeli. Ben üzülüyorum ya, bu kadar zenginliğin içinde Türk tarımının bu durumda olması bir kader değildir. Bu bir kader değil. Yok. İşte bunlar ama çok yaşandı. Yaşandığı zaman keşke o üreticinin elinde kalan sütleri alıp tozlaştırarak onları kurtarmak gibi daha doğru bir proje uygulanabilirdi. Ama ne amaçla yapıldığını ben de bilmiyorum günümüzde böyle bir ama bu keşke bir kooperatif üzerinde şirket değil de Bakırçay'da oradaki kooperatiflerle bir peynir tesisi yapılıp Türkiye'nin raflarına nasıl bizim şu an Türkiye'nin ucuzunda ürünlerimiz var. Bergama tulumu bir markadır. Bergama tulumun tüm Türkiye'ye, Antep'ine, Edirne'sini koysaydık. Ama onların tercihi tabii. Bir şey diyemeyeceğim.
Evet, kooperatif olarak efendim Tire Süt Kooperatifi hakikaten çok kısa zamanda Türkiye'nin en büyük kooperatiflerinden birisi olmuştur. Bunu da Mahmut Eskiyörük'ün başarısı olarak gündeme taşıyabiliriz ve devamında baktığımız zaman eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu özellikle vatandaşın süt tüketimi kooperatiflere destek amacıyla devamlı destek verirken kooperatiflere son belediye başkanı şu anda mevcut İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de geçtiğimiz günlerde 160 milyon liradan fazla kooperatiflere destek için ürünlerin alınıp dağıtıldığını söyledi. Ve tabii ki kooperatiflere her zaman destek verilecek, belediye başkanları destek verecek. Tire Süt Kooperatif Başkanı da Türkiye'de özellikle birçok belediyenin artık tarımsal desteklerle kooperatifleşme konusunda adımlar attığını da söyledi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 160 milyondan fazla kooperatiflere destek amacıyla ürünler alıp dağıttığından bahsettik. Bunun ne kadarını acaba Tire Süt'ten aldı veya ne kadar bir bölümü farklı kooperatiflerden aldı? Eşi Neptün Soyer de bir kooperatifler birliği başında. Sayın Tunç Soyer başkan olduktan sonra acaba belediye başkanlığı döneminde Tunç Soyer'in eşinin başında bulunduğu kooperatiflere özel bir imtiyaz verildi mi? Başka kooperatiflerin gücü zayıflatılmaya çalışıldı mı? Zaten Ege'de, İzmir'de süt toplamayla ilgili Tire Süt'ün etkin çalışmaları ve yatırım varken tekrar Büyükşehir Belediyesi'nin süt toplama merkezleri açma konusunda adımları hangi anlama geliyor? Bunlar da soru işareti. Bunları tabii ki Sayın Başkan'a sormadık. Kalabalık bir ortamdı. Biz de buradan bahsetmiş olalım.